Korku dolu hikayelerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Benim adım Mert. yirmi sekiz yaşındayım ve İstanbul'da yaşıyorum. Çocukluğumdan beri ailemle ilgili garip olaylar yaşanırdı. Ancak büyüyünce bu olayların tesadüften öte bir anlam taşıdığını fark ettim. Her şey birkaç ay önce annemin sabah uyandığında odasının duvarında garip bir sembol görmesiyle başladı. Annem gözüne çarpan bu sembolü ilk başta önemsemedi. Siyah bir boya gibi duran bu sembol çok eski bir yazıyı andırıyordu. Sabah ışığında sembolün çevresinde hafif bir parıltı olduğu fark ediliyordu. İlk başta bir rüyanın parçası sanmıştı ama sembol aynı yerde duruyordu. Annem babama sembolü gösterdiğinde babam bu durumu önemsiz bir şaka olarak görmüştü. "Biri bizimle eğleniyor olmalı," dedi babam gülerek. Ancak annem o günden sonra sürekli bir huzursuzluk hissetmeye başladı. Geceleri uykusundan çığlıklar atarak uyanıyor, sabah kalktığında vücudunda morluklar buluyordu. Morluklar açıklanamaz bir şekilde ortaya çıkıyordu ve her yeni gün annem daha da bitkinleşiyordu. Ailemizin bu garip olaylarla ilk kez karşılaşmış olması yeni değildi. Dedem de zamanında buna benzer durumlar yaşamış ve sonunda bir hoca yardımıyla sorunlarını çözmüştü. Ancak dedem bu konuda fazla detay vermemeyi tercih etmiş, olayları bir nevi aile sırrı olarak saklamıştı. Bu olayların bizim için bir lanet gibi olduğunu düşünmeye başlamıştım. Dedem zamanında yaşadığı olaylardan bahsettiğinde her zaman sesi kısılır, gözleri uzaklara dalardı. Bir gün bahçede otururken bana şunları anlatmıştı. Bizim ailemiz Mert sıradan bir aile değil. Geçmişte yaşadıklarımız bugün de peşimizi bırakmıyor. Annenin yaşadıkları benim yaşadıklarıma çok benziyor. Bu olayların bir sebebi var. Dedemin bu sözleri araştırmalarımı derinleştirmeme neden oldu. Aile büyüklerimizden duyduğum hikayeler artık daha fazla anlam kazanmaya başlamıştı. Dedem gençliğinde aynı durumlarla karşılaştığında bir hocadan yardım alarak bu durumu çözmeyi başarmıştı. Ancak dedem bu hoca hakkında fazla bilgi vermemiş ve olayları bir sır olarak saklamıştı. Bu nedenle ailemin geçmişindeki bu karanlık sırları araştırmak benim için bir zorunluluk haline geldi. Annemin yaşadığı bu garip olayların altında yatan sebepleri araştırmaya karar verdim. Birkaç eski aile fotoğrafını ve dedemin günlüklerini karıştırdım. Dedemin yazılarında kara büyü denilen bir ritüelden bahsediliyordu. Aileye yapılan bu tür büyüler nesilden nesile aktarılan lanetler bırakıyordu. Bu yazılar annemin yaşadığı durumların tesadüf olmadığının bir kanıtı gibiydi. Dedemin günlüklerinde onun da benzer olaylar yaşadığına dair notlar buldum. Dedem bir dönem boyunca sürekli kabuslar gördüğünü, uykusunda çığlık attığını ve sabahları vücudunda morluklar bulduğunu yazmıştı.
Bu notları okudukça annemin yaşadığı olayların dedeminkilerle ne kadar örtüştüğünü fark ettim. Dedemin notları bu lanetin ne kadar eski olduğunu ve ailemiz üzerindeki etkilerini anlamamı sağladı. Dedemin günlüklerinde yazanları okuduktan sonra eski aile fotoğraflarını inceledim. Fotoğraflarda ailemin geçmişte yaşadığı bazı olayların izlerini görmeye başladım. Eski fotoğraflarda dedemin gençlik yıllarında yüzünde sürekli bir endişe ve korku ifadesi olduğunu fark ettim. Ailemizin tarihini daha derinlemesine anlamaya başladıkça bu olayların aslında ne kadar köklü ve karmaşık olduğunu anladım. Eski bir fotoğrafta dedemin gençlik yıllarında çekilmiş bir görüntüsü vardı. Fotoğrafta dedem bir grup insanla birlikte duruyordu. Grubun ortasında büyük bir sembol vardı. Bu sembol annemin odasında gördüğü sembole çok benziyordu. Bu fotoğraf ailemizin geçmişindeki bu olayların bir tesadüf olmadığını ve yıllardır bir lanetin parçası olduğunu gösteriyordu. Dedemin bahsettiği hoca uzun zaman önce vefat etmişti. Bu yüzden başka bir çözüm yolu bulmam gerekiyordu. Birkaç arkadaşımın yardımıyla şehir dışında yaşayan bir şifacının adına ulaştım. Şifacıya gitmek için İstanbul'dan ayrıldım ve uzun bir yolculuğa çıktım. Adı Halime Ana olan bu şifacı dağın eteğindeki küçük bir köyde yaşıyordu. Evine vardığımda beni karanlık bir odada kabul etti. Odanın havası ağır ve mistikti. Bir köşede büyük bir tütsü yanıyordu ve odanın içine yayılan duman ortamı daha da gizemli hale getiriyordu. Durumumu anlattıktan sonra bu büyü ailenizin çok eski bir düşmanı tarafından yapılmış. Onu bozmak için çok özel bir ritüel yapmamız gerekiyor, dedi. Halime Ana'nın evi dağın eteğinde etrafı ağaçlarla çevrili küçük bir kulübeydi. Evine girerken dışarıdaki dünya ile bağımın koptuğunu hissettim. İçeride yılların biriktirdiği eski eşyalar, büyü kitapları ve çeşitli bitki şişeleri vardı. Halime Ana bu eşyaları özenle düzenlemişti ve her birinin bir anlamı olduğu belli oluyordu. Halime Ana'nın gözleri derin ve bilgeydi. Onunla konuşurken sanki yılların tecrübesiyle dolu birine danışıyor gibiydim. Bana ailemin yaşadığı bu olayların kökenini anlattı ve bu durumun çözülmesi için ne yapmam gerektiğini açıkladı. Bu büyü ailenizin çok eski bir düşmanı tarafından yapılmış. Bu düşman yıllar önce aile büyüklerinize büyük bir kötülük yapmış ve bu lanet nesilden nesile aktarılmış, dedi. Halime Ana ritüel için bana bir liste verdi. Kara buğday unu, kömür karası, bir horozun tüyleri ve çok eski bir ayna. Bu malzemeleri bulmam gerekiyordu. Ancak her biri için uzun bir arayış süreci gerekti. Her malzeme sanki birer hazine arıyormuşum gibi zorlu bir arayış gerektiriyordu. Kara buğday ununu bulmak için şehrin en eski pazarlarından birine gittim. Bu pazar yıllardır değişmeyen bir atmosferdeydi ve içinde birçok eski dükkan ve tezgah bulunuyordu. Kara buğday ununu bulduğumda yaşlı bir adam bana bu unun çok özel olduğunu ve büyü ritüellerinde kullanıldığını söyledi. Kömür karasını bulmak daha zor oldu.
Şehrin dışında eski bir madenci kasabasına gittim. Orada kömür madeninde çalışan bir madenci bana yardımcı oldu ve gerekli malzemeyi sağladı. Horozun tüyleri için köyün en yaşlı kadınına danıştım. O da bana kendi yetiştirdiği horozdan birkaç tüy verdi. Son olarak çok eski bir aynayı bulmak için antikacılara gittim ve uzun arayışlar sonucunda eski bir ayna buldum. Ritüel gecesi geldiğinde içimde büyük bir gerginlik ve endişe hissediyordum. Halime Ana malzemeleri bir düzene sokarak büyü bozma işlemini başlattı. Odanın ortasında büyük bir daire çizdi ve malzemeleri bu dairenin içine yerleştirdi. Kara buğday ununu dairenin sınırlarına serpiştirdi, kömür karasını merkeze koydu ve horoz tüylerini dikkatlice yerleştirdi. Aynayı ise sembolün tam karşısına yerleştirerek ışığın yansımasını sağladı. Halime Ana dua okumaya başladığında odanın havası değişmeye başladı. Dua okurken annemin odasında görülen sembol bir anda ritüelin ortasında belirdi. Bu sırada Halime Ana'nın sesi daha da yükseldi ve odayı bir kült havası kapladı. Dua eski bir dildeydi ve her kelime ağızdan çıktıkça odanın içindeki enerji daha da yoğunlaşıyordu. Dua devam ederken bir anda mumlar söndü ve her yer karanlığa büründü. Karanlığın içinde Halime Ana'nın sesi yankılanmaya devam etti. Karanlık sanki odadaki tüm ışığı ve umudu emiyordu. İçimde büyük bir korku hissettim. Ancak nefesimi tutarak bekledim. Odanın ortasındaki sembol hafifçe parlamaya başladı ve etrafında karanlık belirdi. Bu sırada odanın duvarlarında garip gölgeler belirmeye başladı. Bu gölgeler insan şekline benzeyen figürlerdi ve yavaşça hareket ediyorlardı. Halime Ana'nın duası bu gölgeleri daha da belirgin hale getiriyordu. Bu figürlerin ailemin geçmişindeki karanlık sırların bir yansıması olduğunu hissettim. Gölgeler sanki bana bir şeyler söylemek istiyorlardı ama sesleri duyulmuyordu. Bu an ailemin geçmişindeki karanlık sırlarla yüzleşmem gerektiğini gösteriyordu. Halime Ana dua okumaya devam ederken gölgeler yavaşça kayboldu ve odada hafif bir ışık belirdi. Sonunda mumlar yeniden yandı ve Halime Ana derin bir nefes aldı. Büyü bozuldu. Ama dikkatli olun, çünkü bu büyüyü yapan kişi size yeniden zarar vermek isteyebilir, dedi. Bu sözler içimde hem bir rahatlama hem de yeni bir endişe yarattı. Büyünün bozulmuş olması annemin kabuslarının sona erdiği anlamına geliyordu. Ancak tehlikenin tamamen ortadan kalkmadığını bilmek tedirgin ediciydi. Halime Ana bana daha fazla koruma sağlamak için bazı muskalar verdi. Bu muskalar ailenin üzerinde koruma sağlamak amacıyla hazırlanmıştı ve her biri özel, dualarla güçlendirilmişti. Halime Ana bu muskaların ailemi koruyacağını ve gelecekte karşılaşabileceğimiz tehlikelere karşı bir kalkan oluşturacağını söyledi. Eve döndüğümde annemin rüyalarındaki kabuslar sona ermişti. Annem artık huzurlu bir şekilde uyuyabiliyordu ve vücudundaki morluklar kaybolmuştu. Ancak bu deneyim bana ailemin geçmişinde yatan karanlık sırların hiçbir zaman tamamen yok olmayacağını öğretti. Dedemin yaşadığı olayların, annem ve şimdi benim üzerimde bıraktığı etkiler bu lanetin ne kadar derin olduğunu gösteriyordu. Annem yaşadığı kabuslardan ve rahatsızlıklardan kurtulduktan sonra bana minnettarlığını dile getirdi.
"Mert, senin cesaretin ve kararlılığın sayesinde bu lanetten kurtulduk" dedi. Bu sözler bana büyük bir moral verdi ve ailem için daha fazla şey yapma isteği uyandırdı. Bu hikaye burada bitmedi. Hala ailemin tarihini araştırıyor ve bu lanetin kaynağını bulmaya çalışıyorum. Dedemin günlüklerindeki notlar ve aile fotoğraflarındaki ipuçları beni daha da derin araştırmalara yönlendirdi. Ancak şimdi bir şeyden eminim. Ailem ne olursa olsun bu karanlıkla mücadele etmeye devam edecek. Ailemizin geçmişindeki bu karanlık sırları çözmek için daha fazla bilgiye ve kaynaklara ihtiyacım olduğunu biliyordum. Bu nedenle tarih kitapları, eski mitler ve efsaneler üzerinde çalışmaya başladım. Ailemin kökenlerini ve geçmişte yaşadığı olayları anlamak için kütüphanelerde saatlerce araştırma yaptım ve çeşitli tarihçileri ziyaret ettim. Araştırmalarım sırasında ailemin geçmişindeki bazı önemli olayları ve kişiler hakkında daha fazla bilgi edindim. Bu bilgiler ailemin yaşadığı bu lanetin kökenlerini ve nedenlerini anlamamı sağladı. Her yeni bilgi beni bir adım daha ileriye götürüyor ve ailemin tarihindeki bu karanlık sırrı çözmeme yardımcı oluyordu. Ancak araştırmalarım sırasında yeni tehlikelerle karşılaştım. Aileme zarar vermek isteyen bazı güçler benim bu araştırmaları yapmamdan rahatsız olmuştu. Bu güçler benim peşime düştü ve beni engellemeye çalıştı. Ancak cesaretim ve kararlılığım bu tehlikelere karşı koymamı sağladı. Araştırmalarımın bir noktasında ailemizin tarihindeki bu karanlık sırları çözmeme yardımcı olabilecek bazı kişilerle tanıştım. Bu kişiler bana rehberlik ederek doğru yolu bulmamı sağladı. Bu yolculuk hem fiziksel hem de ruhsal olarak beni güçlendirdi ve ailem için daha fazla şey yapmamı mümkün kıldı. Ailem için bu karanlık sırları çözmek ve lanetin kaynağını bulmak hayatımın amacı haline geldi. Bu amaç doğrultusunda yeni planlar yapmaya başladım. Gelecek planlarımda ailemin geçmişindeki bu karanlık sırları çözmek ve laneti tamamen ortadan kaldırmak vardı. Araştırmalarım devam ederken ailemle daha fazla zaman geçirmeye ve onlara olan bağlılığımı güçlendirmeye çalıştım. Bu süreçte ailemle olan bağlarım daha da kuvvetlendi ve birlikte bu karanlıkla mücadele etme konusunda daha fazla kararlılık kazandık. Sonuç olarak ailemin geçmişindeki bu karanlık sırları çözmek ve laneti ortadan kaldırmak için çıktığım bu yolculuk benim için hayatın anlamını ve ailem için yaptığım fedakarlıkları derinlemesine anlamama neden oldu. Bu hikaye, ailemin geçmişindeki bu karanlık sırları çözmek için verdiğim mücadeleyi ve bu süreçte yaşadığım zorlukları anlatıyor. Araştırmalarım ilerledikçe ailemizin tarihindeki karanlık sırların daha da derinlere uzandığını fark ettim. Bu sırlar sadece annemin ve dedemin yaşadığı olaylarla sınırlı değildi. Ailemin diğer üyeleri de geçmişte benzer olaylar yaşamış ve bu lanetin etkilerini hissetmişlerdi.
Her yeni bilgi bu lanetin ne kadar köklü ve güçlü olduğunu gösteriyordu. Bir gün ailemin geçmişiyle ilgili araştırma yaparken çok eski bir mektup buldum. Bu mektup dedemin gençlik yıllarına ait ve çok önemli bilgiler içeriyordu. Mektupta dedemin bir dostuna yazdığı ve ailemizin tarihindeki karanlık olayları anlattığı detaylar vardı. Dedem bu mektupta ailemizin geçmişte büyük bir düşmanla karşı karşıya kaldığını ve bu düşmanın bize zarar vermek için çeşitli büyüler yaptığını anlatıyordu. Mektup bana ailemizin geçmişindeki bu karanlık sırların kökenlerini anlamamda büyük bir yardım sağladı. Dedem bu düşmanın kim olduğunu ve neden ailemize zarar vermek istediğini anlatmıştı. Bu düşman ailemizin bir atasıyla büyük bir çatışma yaşamış ve bu çatışmanın sonucunda lanetlemişti. Dedemin mektubunda bahsedilen düşmanın izini sürmek için ailemin kökenlerine doğru bir yolculuğa çıktım. Bu yolculuk hem fiziksel hem de ruhsal olarak beni zorladı. Ancak bu yolculuk sırasında ailemin geçmişindeki bu karanlık sırları ve lanetin kaynağını bulma kararlılığım daha da güçlendi. Yolculuğum sırasında birçok eski köyü ve kasabayı ziyaret ettim. Bu yerlerde ailemin geçmişine dair önemli bilgiler ve ipuçları buldum. Her yeni bilgi beni lanetin kaynağına bir adım daha yaklaştırdı. Sonunda ailemin düşmanıyla yüzleşmem gereken an geldi. Bu düşman yıllardır peşimizde olan ve ailemize büyük acılar çektiren kişiydi. Onunla yüzleşmek benim için büyük bir cesaret gerektirdi. Ancak ailemin huzuru ve geleceği için bu yüzleşmeyi gerçekleştirmek zorundaydım. Düşmanımızla yüzleştiğimde onun ne kadar güçlü ve tehlikeli olduğunu bir kez daha gördüm. Ancak Halime Ana'nın verdiği muskalar ve dualar bana bu karşılaşmada büyük bir koruma sağladı. Bu karşılaşma sırasında düşmanımızın gerçek yüzünü ve niyetini daha iyi anladım. Yaptığımız son mücadele sonucunda düşmanımızı alt etmeyi başardım. Bu zafer ailemin üzerindeki lanetin tamamen kalkmasını sağladı. Annem ve diğer aile üyeleri artık huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşamlarını sürdürebileceklerdi. Bu süreç boyunca ailemle olan bağlarım daha da güçlendi ve birlikte başardığımız bu zafer bize büyük bir güç ve moral kazandırdı. Ailemin geçmişindeki bu karanlık sırları çözmek benim için hayatımın en önemli başarısı oldu. Bu hikaye, ailemin geçmişindeki karanlık sırları çözmek ve laneti ortadan kaldırmak için verdiğim mücadeleyi anlatıyor. Ancak bu hikaye burada bitmiyor. Ailem gelecekte de güçlü ve birlik içinde kalmaya devam edecek. Bu süreçte öğrendiğimiz değerli dersler ve kazandığımız deneyimler bize her zaman rehberlik edecek. Ailemin geçmişindeki bu karanlık sırları çözmek benim için büyük bir yolculuktu. Bu yolculuk sırasında hem kendimi hem de ailemi daha iyiye tanıma fırsatı buldum. Gelecekte ailemle birlikte daha güzel ve huzurlu günler geçireceğimizden eminim. Hikayemiz burada sona eriyor arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle görüşmek üzere.